Arkadaşlar diğer videomuzda Miltar iki kişilik kullanımın aksesuar, aparat ve içerisindeki ilaçlardan bahsetmiştik. Bugün de tutuş şekillerini ve bir hedef tespit ettiğindeki yön verme şekillerini anlatmaya çalışacağız. Bahsettiğimiz gibi 4 tane kapsülümüz vardı. Uzun antenlerimiz şu şekilde birbirlerine takılmakta. Elektronik kutumuzu belimize asıyoruz. Arkasında zaten kemer askılığımız mevcut. Şimdi özellikle tutuşta şu hata yapmamaya dikkat edin. Alan taramalar, iki kişilik alan taramalar tutulurken teller geriye doğru çok gergin tutulmakta. Gergin tutulduğu zaman kırılmalar zorlaşmaktadır. Veya ileriye doğru teller itilerek hatalı sinyal almaktadır. Bir de bunda karşınızdaki kişinin biraz tutuş şekli de önemli. Yani bazen beyinsel olarak işte yan tarafta bir tepe var. Kullanıcı o tepeye kilitlenmiş. Teller o tarafa doğru beyinsel olarak, sezgisel olarak dönebiliyor. Bunlara dikkat edin. Alan taramaları kullanırken, yani genel itibariyle konuşuyorum, mümkün olduğunca kafamızı boşaltıyoruz. Hiçbir şey düşünmemeye çalışıyoruz. Sadece onların yönlendirmelerine dikkat ediyoruz. Burada tabii şu an kurgusal olarak yönlendirmeleri anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz diğer özellikle ST3000'in videosunda anlattığım bir hadise vardı. Dışarıdaki altınlara dönme gibi bir şey söz konusu değil. Burada alan taramamızı nasıl tutacağız? Bir obje yakaladığında, bir boşluk yakaladığında nasıl bir tepki verecek? Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle alan taramamızı açma düğmesinden açıyoruz. Açma düğmemiz hemen kutunun alt kısmında. Zaten şurada aktif şu an gün ışığı olduğu için görünmüyor. Bir kırmızı ışığımız yanıyor. Kablolarımız takılı olduğu için frekans ışığımızdır. 4 tane modumuz var. Altın, gümüş, altın, boşluk, gümüş ve al metal. Tüm metal modları. Tüm metal moduyla alakalı da bir parantez açacağım. Şimdi öncelikle altın arıyorsak, yani hazneyi kullanmadan bu şekilde direkt zaten kullanabiliyoruz. Elektronik aramamız mevcut. Artı zaten tutma aparatlarının içerisinde ilaçlarımız mevcut. Şimdi diğer alan taramamızda anlattığımız gibi bu alan taramada da öncelikle yön bulmamız gerekiyor. Örneğin şu an arkadaşlarımız şu şekilde bir tutuşla bekleyecek alan taramada. Tabii siz kullanıcılar da tutuşta öncelikle bir yön tespit edeceksiniz. Bu şekilde tutacağız. Örnek veriyorum. Şimdi biz şu şekilde tutuş yaptığımızda tellerde sağ tarafa doğru veya sol tarafa doğru herhangi bir kırılma olmazsa hemen yönümüzü değiştiriyoruz.
Evet, yönümüzü değiştirdiğimiz zaman tekrardan tellerin sağ tarafa veya sol tarafa doğru herhangi bir kırılma yapıp yapmadığını dikkat edeceğiz. Şimdi örnek olarak biz araziye çıktık. Sol tarafta 50 metre ileride bir mezar var veya bir toplu gömü var. Eğer böyle bir akım yakalarsa teller şu şekilde o tarafa doğru bir çekim yapacaktır. Tabii bu tellerin kıvrımına dikkat edin. Genelde büyük malzemelerde veya büyük boşluklarda ciddi bir akım yakalayacaktır. Eğer bu tarafta değil de tam ters istikamette ise tellerimiz şu şekilde bir yön verecektir. Şimdi tellerimizde bu şekilde bir kırılma olduğunda ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde bir kırılma olduğunda bir 10 metre kadar yürüyoruz. Tekrardan durup manyetik alanın izini sürmeye devam ediyoruz. Yani halen o tarafa doğru bir çekim var mı? Örnek olarak tekrardan o tarafa doğru çekiyorsa bunu gittiği yere kadar taşıyoruz. Örneğin gittik gittik bir 50-60 metre. Sonra teller tersi istikamete doğru, yani dedi ki hedefi geçtiniz. Eğer böyle bir terse dönüş olursa bu sefer geriye doğru daha kısa adımlarla. Yani öncesinden 10 metre 10 metre yürüyorduk. Şimdi daha mesafeleri düşürerek yarım metre 1 metre aralığa gelerek hedefe mümkün olduğunca yaklaşmaya çalışacağız. Peki alan tarayıcılar, bu iki kişilik tutuştaki alan tarayıcılar genelde metali bulduğunda veya boşluğu bulduğunda nasıl bir tepkime yapar? Şimdi bu tarz alan taramaların kullanım kitapçıklarının %90'ında metalik bir şey olduğunda şu görmüş olduğumuz teller ya birbiri üzerine, biz baklava dilimi deriz. Hatta şöyle aşağıdan göstereyim. Şu şekilde çapraz baklava dilimi yapar veyahut da ikisi aynı anda aşağıya doğru iner. Şöyle göstereyim. Mezar, oda, mahzen gibi yapılarda da tellerin biri sağ tarafa doğru, biri de sol tarafa doğru kendini açar. Bazen şu hadise de olabiliyor. Tellerden biri yukarıya, biri aşağıya doğru kırılıyor. Düzeltelim. Şimdi kullanıcılarda şu sorularla da karşılaşabiliyoruz. Abi diyor, araziye çıktık. Biz yön beklerken tellerin ikisi birden havaya doğru kalktı. Yani şu şekilde bir dikilme oldu. Bakın eğer bu tarz ikisi aynı anda yukarıya doğru çekerse kuvvetle muhtemel ihtimal manyetik alan kullanıcılardan birinin arkasında kalmıştır. İşte bu tip alanlarda yine kullanıcı yönünü değiştiriyor.
Evet. Bu şekilde tekrardan tutarak yönü tayin etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu Miltar alan tarayıcımızda hem bu tek kişilikte de zaten bu özellik var. Çift kişilikte de var. Miltar alan tarayıcının içerisinde bir numune kutumuz geliyordu size. Siz bu numune kutusunda taşımak istediğiniz materyalleri içerisine koyabiliyorsunuz. Biz zaten size gönderirken özellikle boşluk aramalarında neodyum mıknatıs gönderiyoruz. Şimdi bunu nerede kullanıyoruz? Şöyle arkadaşımız hazneli olanın uç kısmını açsın. Bakın bu kapsüllerden sadece sağ kablolu olan hazne açılır. Bir de hazneyi koyacağınız kapsül mutlaka her zaman sağ elinizde olmalıdır. Şöyle ben neodyum mıknatısı elime alayım ben. Dök bana. Tamam. Bir de tabii yanımızda altınımız da var. Boşluk aramalarında bu neodyum mıknatısı hazneye koyuyoruz. Haznemizi tekrardan kapatıyoruz. Tekrardan kablolarımızı, siyah kabloyu siyah sokete, kırmızı kabloyu da kırmızı sokete takarak tekrardan tutuş pozisyonumuzu alıyoruz.
Siyah kabloyu, kırmızı kabloyu kırmızı.
Bunu tabi sadece gümüş için değil, altın için, boşluk için değil, farklı metaller için de kullanabiliyoruz. Örneğin mesela şu an neodyum mıknatısı attık. Neodyum mıknatısta çalışmamız gereken mod space, yani boşluk modu. Şimdi bir de şurada dördüncü modumuz var. Şu en sondaki modumuz. Bu modu kullanırken hazneye istediğiniz bir metal parçacığı atabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bir kılıç aranıyor veya bir silah aranıyor veya bir savaş aleti aranıyor. Yani demir içerikli bir metal var ise modumuzu dördüncü moda alıyoruz. Buraya demir içerikli bir metal koyuyoruz veya işte altın biraz daha kuvvetlensin, işte altına olan duyarlılığı biraz daha fazlasın dersek modumuzu altın moduna alıyoruz. Haznenin içerisine de ufak bir altın parçacığı atıyoruz. Alan taramalarda biliyorsunuz diğer videolarımızda anlattık. Hedefleri yakalama konusunda, hedefi daraltma konusunda kullanılan sistemlerdir. Alan taramaların götürdüğü yere mutlaka dedektör veya yeraltı görüntüleme cihazı tutularak gerçek nokta ve derinlik tespiti alınmalıdır.